Örtü altı sera yetiştiriciliği Burdur'da son yıllarda giderek artıyor ancak çiftçiler, üreticiler bir takım sorunlar yaşıyor. Burdur Valisi Ali Arslantaş başkanlığında seracılığın sorunları masaya yatırıldı. Burdur'da son yıllarda giderek artan örtü altı yetiştiriciliğiyle ilgili çiftçi ve üreticilerin sahada yaşadıkları sorunların giderilmesine yönelik Burdur Valisi Ali Arslantaş başkanlığında toplantı yapıldı. Toplantıya vali yardımcıları, ilçe kaymakamları, belediye başkanları, ilgili kurum müdürleri ve oda başkanları katıldı. Vali Arslantaş toplantıda yaptığı değerlendirmede önemli bir gelir kapısı ve istihdam alanı oluşturan seracılığın il genelinde sağlıklı bir şekilde artarak devamını sağlamayı, bu alanda yatırım yapacak çiftçimizin, üreticimizin önünü açmayı amaçlıyoruz dedi. Sera üreticileri tarafından kendilerine iletilen sorunlara çözüm üretmek amacıyla bir araya geldiklerini belirten Vali Arslantaş, özellikle son yıllarda ilgili bakanlıklar ve kurumlarca sağlanan hibe destek ve kredilerle kurulan yeni modern seralarla birlikte Burdur seracılıkta ülke genelinde dördüncü, yayla seracılığında birinci konuma geldi dedi. Bu durumu daha iyi noktalara taşımak istediklerini vurgulayan Vali Arslantaş toplantının devamında haziruna söz verdi. Sahada uygulanan mevzuatlarla ilgili kurum yöneticilerinin görüş ve önerilerini dinledi. Mevzuattan kaynaklanan bazı sorunların giderilmesine yönelik ilgili bakanlık ve kurumlara görüş yazıldığını belirten Vali Arslantaş, kurum müdürlerine talimatlarını aktarmasının ardından toplantı sona erdi.